Sen ne oldu baktın mı kahveyi kim taramış?
Birini yakaladık abi. Dilinin mührünü çözüyoruz, sen merak etme.
Bu ara bir hareketsizdi ortalık. Kim varmış bakayım arkasında, bir araştırın.
Behram'ın ortakları olabilir mi?
Bilmiyorum, bakacağız. Düşmanımızı bilelim cihanım. Yoksa bu kafayı omuzumuzun üstünde taşıyamayız. Günaydın. Şş. Korkma oğlum, korkma. Sen yükünü almışsın zaten. Soru soracağım. Sen de efendi gibi cevaplayacaksın. Sonra gideceksin evine. Anlaştık mı? Kim gönderdi sizi buraya? Konuşsana lan! Konuş! Sarı Cevdet'le benim mekanımı tarayacak yok. Birilerine yanaşmış belli.
Ama kime?
Anlayacağız.
Abi biz de gelelim.
Oturun oğlum oturduğunuz yerde. Sizin elinizde kalemden başka bir şey görmeyeceğim.
Bu ne ya?
Kime yaslamış lan bu sırtını?
Dalmıyor muyuz abi?
Oğlum ne dedim lan ben size?
Abi sen kalem dedin. Biz de en yontulmamışından kaptık geldik birer tane.
Lan sus, doğru kahve hadi.
Abi adamlar bizim mekanı bastılar. Hesap vermeyecekler mi?
Oğlum bak kırarım kafanızda bunları. Doğru kahve hadi. Hamdi al şunları başında dur. Hadi doğru kahve.
Tamam abi. Hadi gençler.
Hadi.
Çocuklar haklı bence. Bu anladıkları dilden bir cevap vermemiz lazım.
Vereceğiz, vereceğiz de. Bu Cevdet'i kim maşa yapmış, o maşayı kim tutuyor bir bulmak lazım. Gel.